Merakla bekliyorum.
İzmir köfteyi çok severim.
Ben de çok güzel de olur yani.
Evet.
Buyurun.
Öyle mi?
Buyurun.
Sağ olun.
Onur Bey aynı anda aynı şeyi mi düşündük acaba? Maydanoz.
Bir yarışmacımız vardı, belki hatırlarsınız.
Hatırlamaz mıyım?
Bir hafta bitmedi o maydanoz muhabbet. <laughs> Bir hafta.
Ne günlerdi.
Diyor ki kendi gününde işte, ama diyor siz de maydanoz koydunuz diyor. İşte başka bir şey diyor ki siz de maydanoz yaptınız diyor. Halbuki yarışmacımız süs olsun diye bunu koydu. Ama ısrarla diğer yarışmacılar diyor ki ben de yemeyeceğim şeyi niye koyuyorsunuz?
Ali Bey'in bir lafı vardı ya, tabağa yenmeyecek hiçbir şey konmaz diye.
Evet.
Bir şey mi var?
Masada kalabalık yapıyor da şunu kaldırayım dedim.
Ha. Ama düşmeyin.
Tansu Bey sürekli olarak bir şeylerin yerini değiştiriyor.
Masada rahat edemiyorum da böyle kalabalık olduğu zaman, fuzuli kalabalık olduğu zaman.
Doğrudur.
Bir de çıkalım o zaman.
Olur mu öyle şey? Siz fuzuli kalabalık mısınız?
Estağfurullah.
Kalabalıktan bahsetti ya.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim.
Kesebilen var mı aranızda? Ben hala beceremedim de.
Açarsan kesilecek.
Ben izninizi istiyorum. Afiyet olsun. Yok, rahatsız olmayın lütfen.
Geçemezsiniz.
Yok, geçerim geçerim buradan. Problem değil. Geçtim.
Salatalara tuz.
Tansu Bey birazcık yağ isteyeceğim sizden.
Ya tabii.
Melih Hanım,
Efendim.
eti böyle önceden bir mühürleyip sonra fırında mı pişirdiniz? Yoksa önce biraz marine edip soslayıp bekletip ondan sonra mı işleme aldınız? Nasıl oldu? Biraz anlatır mısınız?
Soslamadım. Ben onu tuz, karabiber yaptım.
Hı hı.
5-10 dakika beklettim.
Hı hı.
Sonra arasına menüsünü yaptım.
Bir terbiye oldu yani et.
Hı hı. Ama fırın şey yapmışız biraz.
Ayarı mı yüksek olmuş?
Çevirmeyi ayarı değil, kapattım diye dalmışım.
Hı.
Bir baktım kameraman çocuklar, eyvah.
Hı.
Öyle.
Biraz fazla kalmış.
Ha.
Hı, anladım.
Dedim acaba önce dışını bir mühürleyip içindeki o suyu saklayıp ondan sonra mı fırına aldınız gibi aklımdan geçirdim.
Yok. Ha. Öyle oldu yani.
Anladım. Bir kaza olmuş yani.
Ha, kaza oldu ama.
Anladım.
Farkındayım.
Şimdi pilavı değerlendirecek olursam eğer, dünkü Ebru Hanım'da yediğimiz pilavla arasında çok büyük farklılıklar yok. Neden yok? Böyle çok istediğim o tane tanelik, böyle parlaklık yok. Lezzeti güzel. Hiç lafım yok. Birazcık daha böyle sanki dökülen pilavı ben herhalde daha çok seviyorum. Ama tekrarlıyorum üstüne basa basa, lezzeti çok güzel. Lezzetinde bir sorun yok.
Afiyet.
Et de birazcık fırında demek ki daha az kalsaymış, biraz daha sulu olurmuş herhalde.
Aynen. Aynen.
O zaman birbirleriyle iyi olurmuş. Mantar çok güzel. Mantar hep severim.
Fırının gazabına uğradım.
Yani o işte fırın bazen yapıyor böyle cilveler demek ki. Salata güzel, mevsim salatası. Ben de tuz kullanmıyorum Ebru Hanım gibi. Yağıyla beraber. Elinize sağlık.
Afiyet.
Sağ olun.
Ben şey soracağım. Siz et pişmemiş mi dediniz?
Evet, et biraz fazla pişmiş dışı.
Ha, okey.
Onu kastettim. Eti biz bazen mühürleriz ya, dışını. İçine suyu hapsederiz. Fırında da çok fazla pişirmeyiz ki hani kestiğimizde o çok sertliği olmaz. Hani dışı biraz yanmamış oluyor böylelikle. Hani.
Hande Hanım, yorumlarınızı alalım.
Ben eti beğendim. Dışı evet kara ama bana yanık gelmedi. Yani lezzet olarak söylüyorum.
Afiyet olsun.
Et bence güzel. Yani ben eti sevdim. İçindeki şeyler de güzeldi. Garnitürler de güzeldi. Ama pilav lapa olmuş Mel abla. <laughs> Pilav biraz böyle yani bana da ya lapa gibi geldi ya da hani tuzlu mu acaba, yok bir şey mi eksik bilemedim
Lapa mı olmuş?
Dünkü benim pilavımdan birazcık lapa.
ama.
Benimkisi sadece renginde sıkıntı vardı. Çok lapa değildi benim pilavım. Hani değildi ama renginde sıkıntı vardı benimkinin.
Evet. Ama biraz ya tadı bana şey geldi ya böyle biraz nasıl söyleyeyim sade ya yavan gibi geldi.
Olabilir. Damak tadınız başka.
Lapa ama ben evet eti beğendim. Mantar zaten ben de çok seviyorum.
Afiyet olsun canım.
Mantar çok güzel olmuştu yanında.
Afiyet olsun.
Salata normal salata. İyi ki sosunu katmamışsın. Çünkü ölüyor yeşillikler gerçekten. Ebru Hanım'ın dün onun şeyine problemine uğramıştı. Yeşillikleri gerçekten çok ölmüştü. Böyle sonradan katmak daha güzel olmuş.
Ama benim salatanın özelliği sosunun önceden dökülmesi.
Ama sosunda bir şey yoktu ki yani. Yağ, limon hani.
Döktüm, hani çok fazla bayılacağını düşünmedim. O yüzden döktüm.
Ama yani salata normal salata. Ya iyi ki yağını katmamışsın. Güzel salata da yani.
Afiyet olsun canım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun hepinize.
Ben yorum yapacağım. Ben de tadını beğendim ama şu alt kısmındaki o sertlik olmasaymış çok iyi olacaktı.
İşte anlattım ya.
İşte dikkat et. Mesela bende de bazı öyle aksilikler yaşandı.
Fırının gazabına uğradım.
Eğer o alttaki sertlik olmasaydı etin çok güzel olmuş. Bir de mantarda ben şeyi sevmiyorum. Mantar seviyorum, ben çok seviyorum. Bu içinde su veya yağ görüntüsü oluyor ya.
Evet.
Ben onu sevmiyorum. Böyle aha işte aynen işte içine su mu
Yok, ben fırında yaptım, susuz yaptım.
Kendi suyunu bırakıyor.
birikmiş, yağ mı birikmiş.
Kendi suyu annem.
Aynen ben o görüntüyü sevmedim sadece.
İşte kendi suyu yapacak.
Tadı güzel.
Canım benim.
Tadında bir şey yok.
Afiyet olsun hepinize.
Pilav dediği gibi biraz lapa olmuş ama rengi güzel, tadı da güzel. Tadına bayıldım zaten ama dediğim gibi biraz lapa. Ben lapa pilav sevmiyorum.
Afiyet şeker.
Bir de pilavın üstüne ben birazcık dereotu seviyorum. Maydanoz değil de. Böyle
Yiyor musunuz dereotuyu görsellik amaçlı mı?
görsellik de olur. Bazen yiyorum da tabii. Dereotunu severim yani.
Evet, faydalı ama değil mi dereotu?
Ama böyle küçük küçük.
Pirinç pilavını tereyağıyla mı yaptınız yoksa sıvı yağıyla mı?
Tereyağı.
Tereyağıyla yaptınız. Ben de tereyağıyla yapmıştım. Hani pirinç pilavının benim pilavımdan çok bir farkını göremedim. Et de biraz fazla pişmiş ama lezzeti yerinde etin.
Afiyet şeker.
Salataya gelecek olursa teşekkür ederim. Salataya gelecek olursak da 4 gündür yenilen salataların hepsinin adı farklı. Ama bir tek hani Ebru'nun da bir ekstradan bir peynir vardı. Onun haricinde bütün salataların tadı aynı.
Evet.
İsimler farklı ama tabii lezzetli.
Yeşil salata, evet. Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Tansu Bey dedi ki benim pilavımla aynı falan. Tansu Bey'in pilavıyla uzaktan yakından bir alakası yok. Tat bakımından. Tam lapalık olabilir. Ama tat bakımından kesinlikle bir alakası yok.
Hayır, ben de tereyağıyla yaptım. Yani pilavın ne gibi artı bir özelliği var ki?
Bakın şimdi şöyle bir şey var. Sizinkisi nasıl kavurdunuz bilmiyorum. Pilavı kavuruyorsunuz mesela, suyunu döküyorsunuz ya lapa oluyor.
Pirinci.
Pirinci.
Evet, sonra 20 dakika kısık ateşte bekletiyoruz.
Tamam işte kısa bekletiyorsunuz ama şöyle bir şey var.
Başka bir şey yok ki bunun.
Mesela içine bulyon attınız mı örnek?
Tavuk suyu atmadım, hayır.
İşte bunda var. Demek istediğim o. Yani attığınız zaman lezzet verir. O daha farklı bir tat yapar. Yani sizinkiyle farklı bu. Aynısı değil. Ona değinmek istedim.
Şimdi buradan şuna mı gidiyoruz benim anladığım? Melih Hanım'ın pilavı, Hande Hanım nasıl yorum yaptı? Melih Hanım'ın pilavı, Ebru Hanım'ın pilavından bir farkı yok.
Hı hı.
Ya pilavın ne gibi bir fark olabilir?
Hayır, şimdi ben bir şeye ulaşacağım şimdi.
Herkesin pilavı mükemmel.
Tansu Bey dedi ki bu pilavın benim pilavımdan bir farkı yok. Demek ki pilav kardeşliği mi oluştu burada, ben anlamadım.
Yani öyle bir şey hani var ya, pilavlar arası yarışma var ama yani pilavlar arasında fark var.
Ben şunu merak ediyorum. Tansu Bey, madem pilavın yağından suyundan her şeyinden anlıyordunuz. Peki neden pilavı kağıda bakarak yaptınız?
Aa.
Pilavı kağıda bakarak yaptım ama bir yanlışlık olmasın diye yani. Sonuçta tarif.
Tansu Bey'in en son yaptığı pilav o günkü pilavdı zaten.
Suyla tuzun yerini
İlk pilav mı?
Ama bir şey söyleyeceğim.
karıştırmamak için bence.
En büyük olay şuymuş.
Melih Hanım sağ
Krem şantiyi bakarak yapmış. Ben ona çok başarılı buldum.
Tansu Beyciğim, bu menüyü kendi menünüzle bir kıyaslar mısınız? Şimdi herkese tek tek soracağım zaten. Önce sizden başlayalım.
Ben ara sıcak kısmını boş geçtiğim için tabii Melih Hanım orada 1-0 önde başlıyor. Yılların tabii ki mutfak kültürü var. Hani ben sonuçta bir erkeğim, bekar bir erkeğim. Hani mutfağa ne kadar sıklıkla giriyorum ki? Yani böyle de ölçmek gerekiyor yani.
Aynı kefeye konmamamız gerekiyor. Hani aynı sikletlerde değiliz.
Teşekkür ederim.
Hani hanımefendi ağır siklet boksör.
Yavrum teşekkür ederim.
Ama az önce aynı kefeye koydunuz pilavınızla, onun pilavını.
Ben yani pirinç pilavında hani hanımefendiyle kendim şey yaptım. Öyle çok büyük bir fark göremedim. Evet, aynen de arkasındayım söylediğim lafın.
Tat olarak farklı.
Yalnız bu masada hepiniz eşitsiniz çünkü burası bir yarışma platformu.
Dünyadaki en iyi aşçılar erkek aşçılar. Görüntü öyle.
Evet doğru ama benim hani öyle bir geçmişim yok.
Ama erkek aşçıların en çok sevdiği yemek de annelerinin yemeğidir. Bu da böyle bir gerçek.
Güzel bir tespit.
Hande Hanım, peki siz kendi menünüzle kıyaslarsanız?
Ben kendi menümü şu ana kadar ki bütün menülerle kıyaslıyorum. Tansu Bey'inkini saymıyorum. Et pilav. Yani.
Evet, bu bonfile hiçbir şeye sarılmasaydı, şöyle güzel tabağa
Bu bonfile, benimki sote, sizinki sote.
Değil mi?
gelseydi,
Pişman oldum ama fırından işte.
işte son pişmanlık.
Evet fark ettim.
Hande Hanım'a bu konuda katılıyorum çünkü en çok emek verilen ana yemek benimki. Çünkü köfte yoğurmakla uğraştığım için. O konuda hemfikiriz Hande Hanım.
Saymıyorum çünkü o kadar çok içinde emek verdi ki saymıyorum yani, düşünün.
İsterseniz tatlılara geçelim.
Tamam, geçelim.
Ben getireyim.
Geçelim tatlı tatlı bu konu tatlıya bağlansın.
Tamam. Tamam.
Masa zaten yeterince tatlı ve sakin.
Kategori dışı olan her şey çok güzel.
Ah Melih abla, ah keşke mantıyı yapsaydı ara sıcak, değil mi?
Ben gerçekten ciddi puan verirdim bu mantıya.
Kesinlikle ben de verirdim.
Ama bence o zaman eleştirilecek bir şey mutlaka bulunurdu.
Bak mantıda ben her şeyde bulurdum ama mantıda bulmazdım. Bak mantı tadı gerçekten çok güzel olmuş.
O zaman yok hamur olmuş, pişmemiş.
Ama bak şeyden, bak belki ara sıcaktan bulurdum, çorbadan bulurdum, salatadan bulurdum. Belki bir şeyden bulurdum ama ondan kesinlikle bulmazdım. Çünkü mantının hamurundan ziyade içindeki o harcı var ya, onun lezzeti çok önemli. Onu tutturabilirsen sıkıntı yok. Hamuru herkes açar böyle oklavayla.
Hadi şu mantıyı alabilir miyim?
Şimdi onu vermeyeyim, ben onu yiyorum arada bir.
Ha ye tamam. O dursun, tatlı getireceğim.
Ha pardon, ben tabak istiyorsunuz zannettim.
Ebru Hanım, yıllardır bu programda çalışan biri olarak şunu söylemek istiyorum. O mantıyı ara sıcak olarak getirseydi yine 50 bin tane eleştirecek şey bulurdunuz. Yine beğenmezdiniz, yine beğenmezdiniz.
Valla ben şu an öyle düşünüyorum ama o zamanki fikrimi tabii ki bilemem ama şu anki fikrim böyle.
Bence o zaman da hemen şu cevabı verirdiniz. Aa, mantıdan ara sıcak mı olur? Mantı bildiğiniz ana yemek derdiniz kesin.
Ana yemek olarak hiçbir zaman mantıyı görmedim. Görmem de. Çünkü mantı hani bazen işten geliriz böyle annemiz mantı yapar, yoğurt koyarız üzerine yeriz karnımız doyar ya. Yani tamam o öyle göründüğü zaman öyle ama misafir masasında ana yemek olarak mantıyı görmem ben.
İşten gelince anneniz hep mantı mı yapıyor size?
Bana yapardı.
Evet, ana yemeğinizi de verdiniz. Eleştiriler beklediğiniz gibi mi?
Evet, şeyleri beğendiler ama ana yemeğim gerçekten fırında şey yani oldu.
Eleştirsinler. Ben kendim mutlu muyum, huzurlu muyum? Bitti. Bu kadar. Seviyorum yani yemek yapmayı. Yemeklerim de benim şeyimden güzeldi.
Peki Tansu Bey'in pilavını sizinkiyle kıyaslamasına ne diyeceksiniz?
Ay, Tansu Bey'in pilavını benimkiyle kıyaslaması ne alaka şimdi dedim.
İnşallah içinde dondurma da vardır.
Üstünde bence.
Üstünde ya da yanında.
Dondurma içinde olmaz.
Onur Beyciğim, sizi çok şaşırtan bir cümle kuracağım. Hazır mısınız?
Evet.
Bütün masanın ortak fikrini söylüyorum. Keşke ara sıcak olarak mantı yapsaydı. O zaman çok yüksek puan verirdik dediler.
Yani şaşırmadım bunu.
Değil mi?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Zaten hani o ikramlar öyle güzel oluyor ki hep yarışmacıların ortak söylediği şey oluyor. Keşke bunu ikram değil de bunu yapsaydınız iyi puan gelirdi. Bence börek de çok güzeldi. Bence haksızlık etmeyelim.
Bence de, ben de beğendim.
Yok, haksızlık etmedim, böyle güzel. Sadece biraz kesimi zor benim için, o kadar.
Ellerine sağlık.
Olabilir.
Afiyet.
Yani
Dondurma var mıdır acaba tatlının üzerine? Güzel gider diye düşündüm ama.
Yok, koymadım.
Tatlısını şey alır diye. Hani böyle ağır bir tatlı ya, o yüzden. Bıçak var mıdır tatlı bıçağı?
Yalnız benim
Biz bunu sade yediğimiz için
Şey bıçak.
bıçağım yok diyecektim ben
kadayıflı.
Bıçak.
de ama tamam, sorun değil.
Ha, var. Al anne. Hı.
Siz nasıl yiyeceksiniz?
Ben alırım.
Tatlı bıçağı ben de rica edeceğim.
Tamam, sana da getir.
buyurun efendim.
Tansu buna pul biber dökmedin buna.
Yok, buna koymadım.
<laughs>
Buna fındık değil mi üzerindeki yandakiler?
Yok, ceviz.
Onun yerine cevizli fındık kullanıyor.
Ha, ceviz döktünüz.
Ben hiç fındık kullanmam.
O zaman Ebru Hanım, sizinle başlayalım.
Ben tatlılarda söylemiştim, ceviz, fındık, fıstık pek fazla sevmem. Salata da sevmem. Hani kimin salatası da o, sizin de. Çok fazla aram yoktu, hatta kullanmadım bile. Bunun yanına bir dondurma veya bir kaymak olsaymış var ya, of diyorum.
Evet, kaymak da çok güzel olur.
Ya dondurma ve kaymak olsaymış bunu üzerine serpebilirdiniz. 10 numara olurdu.
Dondurma şey yaptım da unuttum.
Şu arasındaki fındık mı ceviz mi?
Hayır, ceviz hiç kullanmadım fındık.
Ceviz değil mi? Pişirirken ne kadar da pişirdiniz bunu? Süresi ne kadardı?
10 dakika.
10 dakika.
Tabii sarması şey ya,
Bu tavada mı pişiyor?
Ya şöyle söyleyeyim.
sarılıyor sonra kızartması.
Tadı çok güzel. Bak tadı çok güzel. Mesela hani hiçbir şey söylenmez bu tatlıya. Ama hani kıyaslanma bakımından diyorlar hani kendi tatlınızla kıyaslayın. Tabii benim tatlım da basit. Yani ben çok böyle aman aman bir tatlı yaptım demiyorum ama benim tatlım daha uğraştırıcıydı. Mesela sürekli karıştırmak zorundasınız. Bir dakika tuttuğunuz an dibi yanıyor. Ayrıyetten frambuazını tekrardan eritmek zorundasınız. Bisküvilerini tekrardan rulodan geçirmek zorundasınız. Mesela benimkisi ondan daha uğraştırıcı ama tatlı kesinlikle güzel yani.
Bu da uğraştırıyor aynen.
Bir kere sizin yörenize ait bir şey bu.
Evet.
Tadı çok güzel.
Sarması, cevizi, kızartması başka bir işlemden geçiyor.
Evet, evet. Ben ilk defa yiyorum. Ben normalde kadayıf düz bir şekilde olan adı ne bilmiyorum da düz olanı yiyorum. Tepsi kadayıfı yedim daha önce. Bunun tadı güzel. Ben bunu ilk defa yiyorum.
Peki afiyet olsun efendim.
Artık da kalkmazsın, yersin yani.
Teşekkürler.
Mustafa Bey?
Tadı güzel. Ben içindeki cevizi biraz daha diri diri seviyorum. Böyle çıtır çıtır gelecek şekilde. Çok fazla dövülmüş gibi değil de. Kızartılmış güzel. O yörenin de tatlısı gerçekten. Azıcık bir tadı nötrleştirecek bir kaymak olsaymış bir o kadar daha keyifli olurmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hande Hanım?
Ben tatlıyı sevemedim. Menüyü açıklarken de söylemiştim. Annem benim bu tatlıyı aşırı güzel yapıyor. Yani böyle gelen misafirler, hani böyle çok samimi olduğumuz ahbaplar, hani özellikle annemden bu tatlıyı istiyorlar. Dışı çıtır çıtır oluyor annemin. Ve o içine sanırım böyle krema gibi bir şey falan koyuyor, kızartıyor.
Bu kadayıftan mı olsun?
Aa, böyle yap ya da o ekstra bir şey yapıyor bilmiyorum.
Aa, bizde yok yani. Bizim yöremizde yok.
Ya dışını ben biraz daha çıtır çıtır isterdim. Bir de içi bana biraz hamur gibi geldi. Hamur gibi geldi yani. Ama elinize sağlık.
Yani beklediği için belki öyle bir şey olabilir.
Belki de.
Peki afiyet olsun.
Belki de.
Son yorumu alalım Tansu Bey.
Elinize sağlık.
Öncelikle Ebru Hanım'a katılmıyorum. Bence şimdiye kadar bu 4 gün içerisindeki benim yarıştığım günde dahil en zor tatlı yapımı açısından bu tatlı diye düşünüyorum ben. Lezzeti konusunda da Hande Hanım'a katılmıyorum. Gayet lezzetli ama yine Ebru Hanım'ki gibi aşırı şekerli. Başta söylediğim gibi bir dondurma olsaydı hani onun aşırı şekerini alırdı. Daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Ha, bu öyle yani. Şeyi o kadayıf sarması.
Bu benim damak tadım. Damak tadım.
Evet.
Yani baklava da yesem ben yanında bir dondurma falan istiyorum veya tel kadayıf falan böyle çok aşırı tatlılarda öyle bir şey.
Çünkü biz bundan yetiştik. Hiç kesinlikle bunun yanında bir şey yok yani.
Peki bir şey soracağım. Biraz daha küçüğü yapılabilir mi bunun? Mesela şimdi sizin tabağınızdakine bakıyorum.
Hayır, bu daha uzun oluyor. Bu daha uzun.
Bayağı büyük bir porsiyon.
Uzun oluyor.
Daha uzun, daha ince olabiliyor mu?
Yaparsan yaparsın.
O şekille belki elinize
Yani. He. Aynen.
Anladım.
verdiği şekille ilgili. Peki efendim afiyet olsun. Ben de yorumumu yapayım. Güzel olmuş. Elinize sağlık. Daha önceden de yapıldığında hep bir içinde bir hamurlaşma oluyordu. Bunu da çok görmedim. Gayet güzel olmuş. Elinize sağlık efendim. Dilerseniz puanlamaya geçelim. Buyurun.
Ve yemeklerini bitiren yarışmacılarımız Mela Hanım'a puan vermek üzere masadan kalkıyorlar.
Tatlısını genel olarak hani ufak tefek çok az beğenmediğim noktalar olabilir ama genel anlamda beğendim. Aynı zamanda da misafirperverliğini de beğendim. Kendisine o yüzden puanım.
Melih Hanım'ın misafirperverliğini çok sevdim. Masa düzeni çok iyiydi. Sevmediğim yönleri de vardı. Onun için puanım.
Melih Hanım'ın etinin lezzetini beğendim. Çorbasının lezzetini beğendim. Ve gerçekten bir emek harcadığı için kendisine puanım.
Ellerine sağlık. Bizi gayet güzel ağırladı ama o tecrübeye bugün yemiş olduğum yemekler tam karşılık gelmiyordu ne yazık ki. Bu sebepten dolayı puanım
Az sonra.
çorba ayran aşı çorbasıydı yanılmıyorsam. Yani ben açıkçası içerisinde onun buğday olmasını beklerdim. Çünkü yöresel bir çorba olduğu belli. Arpa şehriye ile yapılmış bir çorbaydı. Sıcaklığı gayet güzeldi. Tadı lezzeti yerindeydi ama gerçekten ismine yakışır bir çorba değildi. Börek vardı, kıymalı börek. Maalesef hazır yufkayla yapılmış bir börekti. Ben beklentilerim çok büyüktü belki de bugün öyle tuttum beklentilerimi. El açması ve güzel böyle çıtır çıtır bir börek beklerken biraz yanmış, biraz ezilmiş ve kesilmesi zor bir börekle karşılaştım. Hatta kategori dışı yediğimiz mantı inanın çok çok daha keyifliydi. Üstelik el açmasıydı. Yani ben onu <laughs> puanlamak isterdim. Salatamız vardı bu arada malum. Yeşil salatamız vardı. Standart bir salataydı. Çok büyük bir özelliği yoktu. Lezzeti üzerine yağını, sirkesini döktükten sonra fevkalade iyiydi. Ana yemeğimiz bizim İzmir sarmasıydı. İzmir bonfile sarmasıydı. Bence bonfileyi hiçbir şeye sarmadan gayet güzel fırınlayarak hafif üzerine bir sosla önümüze gelmiş olsaydı çok çok daha beğenirdim doğrusu. Biraz yanmıştı, biraz kurumuştu dışı. İçi fena değil gibiydi ama ben çok beğenemedim açıkçası. Yanındaki pilav ne yazık ki lapa olmuştu. Böyle tane tane o beklediğim pilavı bu yarışmalar, yani diğer yarışmacılarda da dahil yiyemedim ne yazık ki. Üzerine gene yöresel tatlımızı yedik. Erzurum'a has sarma kadayıf dolmasıydı. İçindeki cevizler çok istediğim gibi böyle diri diri değildi. Birazcık da hamurdu. Çok büyük bir tatlı görüntüsü vardı. Ellerine sağlık. Biraz daha beklentimi düşük tutmam gerekiyormuş demek ki. Melih Hanım'ın misafirperverliği fevkalade iyi. Çok mutlu olduk. Kendisini uğraşmış, didinmiş. Ellerine sağlık. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Sofrası gayet, masası gayet güzeldi. Yani Tansu Bey kendi pilavıyla bugün yemiş olduğumuz pilavı karşılaştırmaya çalıştı ama bence hata yaptı. O konuya bir daha geri dönmek istemiyorum doğrusu. Melih Hanım'ın bugün misafirperverliği gerçekten çok iyiydi. Fakat ellerine sağlık, bizi gayet güzel ağırladı ama o tecrübeye bugün yemiş olduğum yemekler tam karşılık gelmiyordu ne yazık ki. Bu sebepten dolayı puanım 5.
Çorbası çok güzeldi. Benim evde yaptığım ayran çorbası zaten benziyordu, söyledim masada da. Ben biraz bir tık daha sulusunu yapıyorum. Çok az ama. Tadı güzeldi. Hoşuma gitti. Ara sıcağın ben böyle alt tarafını yağlı buldum. Hani yağlı derken pardon sert buldum. Yani o çatalla kesilirken biraz daha yumuşak kesilseydi benim ağız tadıma daha çok hitap edecekti. Böyle daha böyle bir yumuşak tat olunca böyle daha iyi yiyebiliyorum ben. O biraz kötü olmuş ama o yarışma esnasında oluyor çünkü herkesin başına da gelebilir. Bana da gelmişti birkaç aksilik. Eti çok sert buldum. Yani keserken çok zorlandım. Hatta çekim esnasında da söyledim böyle hani kesemedim, çok zor kestim. Onun orasını beğenmedim ben. Pilavı yani iyi olmuş ama biraz lapa olmuş. Tadı güzeldi. Lapalığını sevmedim. Ben pilavda lapalık sevmiyorum zaten. Her zaman da belirtiyorum. Yani pilavını beğenmedim. Tatlıya gelince tatlısı biraz kaymakla veya dondurmayla servis edilseydi benim için daha iyi olacaktı. Çünkü ben fıstık veya ceviz seven bir insan değilim. Asla yemem yanında. Orada bir eksiklik vardı. Melih Hanım çok misafirperverdi, çok tatlıydı, çok içtendi. Ondan yana hiç şüphem yoktu zaten ki öyle de oldu. Yani bir anne nasıl size bakar davranır o şekilde davrandı bize. Tansu Bey'in pilavıyla Melih ablanın pilavı arasında dağlar milyonlar kadar fark var. Getirmiş bize normal böyle kocaman tencere gibi tabağın içerisinde pilav vermiş, alın yiyin diyor yani. Bu nasıl bir şey? Bir de kıyaslıyor, ben ona güldüm yani. Alakası bile yok. Artı tadı zaten çok başkaydı. Kendi o menüsünü karıştırmasın zaten ya. <laughs> Mümkünse. Onun menüsü menüden sayılmıyor yani. Melih Hanım hani menüsünü kıskandığımı düşünmüş olabilir ama yani ben öyle bir şey asla yapmam. Hayır, benlik bir durum değil zaten. Ben öyle yapıda bir insan değilim ki. Eğer öyle olsaydı hiçbir şeyi beğenmedim. Tadı güzel değildi. Suluydu. Hep böyle bir çamur atardım ki öyle bir şey yapmadım. Olanları söyledim çünkü herkes aynısını söyledi. Ben asla öyle bir şey yapmam zaten. Kendim biliyorum. Melih Hanım'ın misafirperverliğini çok sevdim. Masa düzeni çok iyiydi. Yemeklerinde hani sevmediğim bölümleri mutlaka olur. Ben sevmediğim yönleri de vardı. Onun için puanım 5.
Ben yemeklerin lezzetini gerçekten beğendim. 3 gündür ilk kez doydum yani. Doyduğumu hissettim. Çorbayı biraz basit buldum ama lezzeti güzeldi. Lezzetinde sorun yoktu. Sadece biraz daha kendisine yakışır bir çorba bekledim. Ara sıcak olarak börek güzeldi, iç harcı güzeldi ama dışını ben de kesemedim. Dışı çok sertti. Dışı da böyle biraz daha çıtır çıtır olsaydı çok iyi olacaktı. Ana yemek zaten hani et güzeldi. Sadece dışı biraz hani yanmış, ya yanmış gibiydi ama yanmamıştı aslında. Sadece kararmıştı ve biraz sertleşmişti. Ama etin tadı yumuşaktı ve lezzetliydi. Pilavı gerçekten beğenmedim. Bugün beğenmediğim şey pilav.
Ve tatlıydı. Tatlısı ben dışını daha çıtır çıtır istedim. İçi de biraz daha çıtır olsaydı beni daha çok tatmin edecekti. Melih Hanım biraz yemeklerini sanki savunamadı. Bir tık geride kaldı gibi. Onu ben heyecanına veriyorum. Biraz daha ben yani savunmasını isterdim yani. Çünkü bayağı bir emek harcamış. Ebru Hanım ya bilmiyorum ya kendi menüsüyle kıyaslamaya çalıştı ama bence ya çok kıyaslanacak bir şey taraf yoktu lezzet olarak. Tansu Bey zaten bence yorum yapmak için yorum yapıyor. Arada bir böyle bir şeyler söylüyor. Melih Hanım'ın etinin lezzetini beğendim. Çorbasının lezzetini beğendim. Ve gerçekten bir emek harcadığı için kendisine puanım 4.
Yemekler başarılıydı. Melaha Hanım'a göre hani biraz kolay bulmuştum menüsünü ama yemekler başarılıydı. Beğenmediğim bir tad olmadı. Çorba ayran çorbası yapımı kolay geldi bana ama lezzetliydi. Severek yedim. Ara sıcakta kıymalı börek vardı. Biraz sert buldum yufkasını ve hazır yufka kullanmış. Ama hani lezzetine gelince lezzeti iyiydi. Aynı zamanda sunduğu mantı o gerçi ikrama giriyor ama o da çok lezzetliydi. Salata şimdiye kadar yediğim salatalardan pek bir farkı yoktu. İsimler değişiyor ama tatlar hep aynı. Ama güzeldi. Ana yemeğe gelince pirinç pilavı, bonfile, mantar. Bonfile biraz fazla pişmiş gibiydi. Biraz sert kesiliyordu. Ama lezzetliydi. Pirinç pilavı da yani yine 4 gündür aynı pilavı yiyoruz zaten. Benim günüm hariç. Tatlı aşırı tatlıydı. Hani dünkünden de tatlıydı ama hani benim damak tadıma uyuyor. Keşke yanında işte dondurma gibi bir onun tadına şey yapacak, bir nötrleştirecek bir şey daha olsaydı daha güzel olurdu. Mela Hanım yani düne nazaran dün Ebru Hanım hani bayağı bir asık suratlıydı. Mela Hanım daha böyle içtendi. Hoş sohbette hatır sordu. Pirinç pilavı konusuna gelince hani pirinç pilavının tarifi bellidir. İsteyen sıvı yağla yapar, isteyen tereyağla yapar. Ben de tereyağla yapmıştım. Hanımefendiye de sordum. O da kendisi tereyağla yapmış. Tarif bellidir, ölçek bellidir. Koyarsın 20 dakika kısık ateşte beklersin. Unutmazsan eğer ateşte onu çıkacak şey aynıdır. Yani kullandığın pirinçle de alakalı hani. Eğer en kalitelisini kullanırsan en lezzetlisi olur. Ben de en kaliteli baldo pirinç kullanmıştım. O gün tereyağıyla yapmıştım. Hani masada hep böyle bir lapa tartışması vardı. Benim pilavım için de öyle denmişti. Ben pilav konusunda halen görüşümün arkasındayım. Herhangi bir fark göremiyorum ben pilav konusunda. Tabii ki yani tadı kötü değildi pilavın. Meleha Hanım'ın çorbasını, ara sıcağını, ana yemeğini, salatasını, tatlısını genel olarak hani ufak tefek çok az beğenmediğim noktalar olabilir ama genel anlamda beğendim. Aynı zamanda da misafirperverliğini de beğendim. Kendisine o yüzden puan.
Güzel geçti. Yorucu ama tatlı yorucu. Olumsuz eleştiriler de vardı. Ama eleştirenler yani şey yapmadım, hak etmedim. Ebru Hanım'ın yorumları rahatsız etti beni. Mustafa Bey'in kadayıfta olmama laf etmesine sinirlendim. Yemeklerim güzeldi bence. Biraz etimde sorun oldu. O da keşke olmasaydı. Güzel, çok güzel atlattım.
Vallahi yemekler bence hepsi çok güzeldi. Hepsi şahaneydi. Yani biraz böyle pilavda bir lafalık vardı ama tadı gayet güzeldi. İzmir bonfile sarma da bence iyiydi. Tatlıya zaten diyecek bir şeyim yok. Tabii yine başladılar. Mantı olsaydı da sanki mantı olsaydı 10 verecekler yani hani işte her zaman klasik yarışmacıların taktikleri yani.
Meliha Hanım bugün şöyle bir şey söyledi. Sonuçta bu bir yarışma. Ebru Hanım benim menümü kıskanmıştır dedi. Sizce de Ebru Hanım'da böyle bir kıskançlık var mıydı?
Yani çok anlamadım, sezinlemedim öyle bir şey. Ama işte kendi tatlısının daha ben diyor başını bekliyorum. Yani her şeyin bir zorluğu vardır. Dün yaptığı frambuazlı magnolia, hani magnolia değildi ama o tadı gayet güzeldi. Evet, onun da bir uğraşı var ama şimdi bu da şey kadayıf sarma hani zor. Yani tutturmak da zor ki yemekteyiz de çok defa yapıldı. Ya içi hamur kaldı ya dışı pişmedi, bir şey oldu. Bence gayet güzel yaptı. Şimdi Meliha Hanım. Yarın son kez haftanın finalinde Mustafa Bey'in evindeyiz. O zaman yarın görüşürüz.
Haftanın dördüncü günü yarışan Meliha Hanım rakiplerinden toplam 23 puan alıyor.